Evlat. Al şunu. Yusuf'un silahı.
Ne bu, ne yapacağım?
Sarp'ı vuracaksın. Sonra da Yusuf'un elini tutuşturacaksın. Bunlar birbirine vurmuş olacak. Tamam mı? Hadi elini çabuk tut. Hadi evlat. Geliyorlar. Sık artık. Duyayım şu sesi.
Belli ki içinde bir parça iyilik kalmış. Yoksa beni kurtarmak için kendini tehlikeye atmazdın. Eylemi hala düşünmezsin. Ama yanlış taraftasın. Böyle giderse o bir parça iyilik de yok olacak. Sana yazık olacak oğlum.
<laughs> Tamamdır baba bu iş. Oldu tamam. Biliyorum. Bana inanmayacaksın. Ama böyle olsun istemezdim. Müdürüm. Tamam baba hadi uzayalım, geliyorlar hadi.